Tamam. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Size şimdi puding nasıl yapılır onu göstereceğim.
Ben koyayım oğlum.
Şöyle.
Onu onu da söyle.
Süt dökeceğiniz, içindeki bitecek.
Dün o kızlar gelmiş.
Şöyle arkadaşlar. <laughs> Süt iyi gibi süt var anne.
Sütümüzün iyi olması lazım diye.
Bizimki de en iyisi bir şah. <laughs>
Anne ben sarı çorba seviyorum değil mi?
Evet.
Biri daha seviyormuş.
İnek sağı anne.
Evet, hakikaten inek gibi oldu.
İnek sesi. Arkadaşlar köpüklü bizim şundan vardı nerede? Ha. Bak işte tostmuş.
Toz.
Şuna dökeceğiz.
Aa, konuş oğlum.
Şöyle. Arkadaşlar kıvrılıyor. Duyuyor musunuz sesini? Yeter arkadaşlar, içindeki bitmeyecek. Şimdi karıştırma zamanı. Diğerkinde de ısıtacağız ve tabağa koyacağız. Aş kanalıma abone olmayı unuttuysanız aşağıdan like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ona basın o zaman.
Benim ateşim olduğu için böyle giyindim de.
Benim ateşim olduğu için böyle giydim. Özür dilerim arkadaşlar. Bu videoda sıcak bir gülebilirsiniz ama. Çıplak olduğum için. Ama iyi güzel yapacağım arkadaşlar. Şöyle yapacağınız.
Şimdi ocağa koyabilirim diye.
Ne? Böyle yap. Arkadaşlar videoyu geriye başlatacağım.
Bunu koyacaksın.
Şimdi koydum koydum. Azıcık daha ya da dökecek arkadaşlar. Bitti mi anne?
Bitti aşkım.
Hmm.
Şimdi ocağa koyarken annenizden yardım isteyin de.
Ocağa koyuyorsanız eliniz sıcak gelirse annenizden yardım alın. İzin verirse öyle yapmayın. İzin verirse o ısıtır size. Bilmiyorsa siz de videodan öğretirsiniz. Haydi bay bay arkadaşlar.
Ekrana bakmadın ama.
İş yapar.